Arkadaşlar, Mardin'deyim. Sizi yeni BMW 2 serisi Gran Coupe ile tanıştıracağım. Hazırsanız başlayalım.
Kusursuz görünümüyle fark yaratan yeni BMW 2 serisi Gran Coupe, Sportline ve M Sport olmak üzere iki tasarım paketiyle sunuluyor. Farların altında genişletilmiş ızgara ve daha dikey çizgili ön yüzüyle artık çok daha karakteristik. Arka tasarımda ise çentikli farlar ve gizlenmiş egzoz çıkışlarıyla sade ama güçlü bir duruş var. 1.5 mild hibrit motor 170 beygir güç ve 280 Nm tork üretiyor. Sıfırdan 100'e sadece 7.9 saniyede ulaşıyor ve ortalama yakıt tüketimi 5.8 litre. İç mekanda 10.25 inç dijital gösterge, 10.7 inç kontrol ekranı, adaptif led farlar, otomatik park ve geri dönüş asistanı gibi birçok özellik standart. Şerit değiştirme, önden çarpışma ve çapraz trafik uyarılarıyla güvenlik üst seviyede. Sürüş keyfi ise her zamanki gibi saf BMW.
Yeni BMW 2 serisi Gran Coupe'yi sen nasıl buldun, yorumlara bekliyorum.